Merhaba arkadaşlar, ben işte bugün Nulls Brawl oynuyoruz. Bakın. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olur. Şimdi Nulls Brawl'da kasmak istiyorum. Çok kolaydır. Yani şimdi videoya girmeden önce ben bu seviye aldım. Şimdi arkadaşlar bana 110 kupa verdi. Arkadaşlar 110 kupa önce kaç yüklü olduğumu siz şey yapın. Şimdi 34 tane çıkın artık o listede. Neyse arkadaşlar. Maça başlayalım. Vallahi arkadaşlar ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir dakika arkadan Discord açayım. Discord. Neyse arkadaşlar, bu arada Discord sunucuma gelmeyi de unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. O kadar da değil yani. Daha iyi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ölme challenge. Daha doğrusu maç kaybetme challenge yapıyoruz şu anda. Maç kazanırsak challenge yapamamış olacağız. Kazanamazsa yapmış olacağız. İnsanlar maç kazanma challenge yapar. Ben maç kaybetme challenge yapıyorum arkadaşlar. Nedeni arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi tam bir noob gibi oynuyorum arkadaşlar. İki adam aldım, tek adam alamadım. Onun da canı full ama. Ama yani canı fulldi, nasıl alayım yani? Arkadaşlar evde şu anda babamdan gizli iş yapıyormuş gibi hissettim. Abi yapma! Abi yapma! Bir çocuklarım var abi. Abi yapma. Kapat sinirlendim. Ben de sinirlendim ama kardeşim. Ben haklıyım. Sen değil, ben haklıyım. Neden? Çünkü ben de bilmiyorum neden. Wii, wii. Evet arkadaşlar. Oynamasam mı?
Arkadaşlar burada okullarla gönderme yapalım hemen. Nasıl bir gönderme yapabiliriz? Arkadaşlar okulda 7. sınıf olduğumuzda bilişim dersinde origami görev, origami şeyi veriyorlar. Ödevi. Origami ödevi. Valla ölümle koştum az önce. Evet, şu anda Search'ın olmuş şaşırdı. Evet, ben şaşırdım. Search. Adam trickshot bile atamıyorum lan. Ya niye ya? Ben bir tane trickshot atmak istedim. Atamadım bir tane trickshot bile atamadım. Hayır abi, hayır, abi, hayır, abi, hayır, abi. Evet arkadaşlar 35 lira yaptık yani. Evet arkadaşlar bir de evet, şimdi mezarcı yazmış. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, like atmayı unutmayın ve abone olmayı da. Çünkü arkadaşlar bunun biri de biz 35 rütbe yapacağız. Arkadaşlar bakalım kaç rütbe. Arkadaşlar şuradan kaçak kaçak bakalım. Kaçak kaçak bir rütbesine bakıyoruz. 27 rütbe. Lan Brock olmuş. Hesaplaşma 6. Sonra arkadaşlar Brom Brom Brock brrr, brrr. Evet arkadaşlar hemen özellikleri alalım. Evet. Arkadaşlar cidden umarım videoyu beğenirsiniz ya. Beğenmezseniz arkadaşlar artık yani kulaklığımda sorun var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sesim arkadaşlar eğer gitmediyse kulaklığımda sorun var. Like atmayı abone olun. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olun. Abone. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. 1000 aboneye ulaştığımızda Brawl Pass çekilişi yapacağım. Neden yapmayayım ki yani? 2 ay falan param biriktirin, sonra çekiliş yaparım. Ben arkadaşlar niye yapmayayım ki yani? Niye yapmayayım yani? Niye yapmayayım yani? Niye? Arkadaşlar niye yapmayayım diyorum. Evet arkadaşlar büyük ihtimal adam aşağı doğru gitti. Hayır! Ya ben Ben böyle matematiksel işlemin. Adam şuradan sekti şuraya şöyle şöyle geldi ya. Böyle matematiksel işlemi ya. Okulda var ya. Okulda matematiksel işlemi anlarım da. Burada matematiksel işlemle alaka ya. Evet arkadaşlar, sıyrıla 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 geliyoruz. Efendim hocam. Tamam hemen dalıyorum. Lan fareyi kaybettim. Efendim hocam. Efendim efendim efendim. Puf. Paralı olan onu vur. <laughs> Hayır. Hayır efendim. Hayır. Evet arkadaşlar. Piu. What? What? Why me? Ya ama ben... Evet arkadaşlar. Benim kadar noob oynayabilen biri yok. Eğer arkadaşlar bana daha noob'unu görürseniz bilin ki o hile. <laughs> Evet arkadaşlar, kafayı yedim. Bra bra ra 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 ra. Abi gelmeyin abi. Abi matematik işleminde değiliz. Boo! What a man? Açtım brrr. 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 Armana. Evet arkadaşlar, adamın ağzına tükürme şov. Ama öbür adam gelme şov. Öbür adama tükürme şov. Benim susacağım yok ya. Bra. Neyse arkadaşlar, 7 dakika olmuş video. Biraz daha çekelim. Bir dakika ya. Bendeki sıkıntı şu. Ben videolarda hep süre ne kadar oldu onu söylüyorum ya. Söylüyorum yani. Ama niye söylüyorum ben? Deli miyim? Lan. Oyuna da takıldı kaldı. Arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, adamın şansına 20 kutu falan gelirse eğer. Ha şimdi adam şey rütbe olacak. 30'un bir üstü rakam olacak. Neden? Neden Allah'ım? Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. O rakamdan nefret ediyorum ama her yerde çıkıyor önüme. Artık bıktım. Oyunda bile çıkıyor önüme. Çıkıyor. Oyunda bilin. Oyundan bilin çıkıyor. Ha? Adamın aksesuarındaki arılar öldürdü lan adamı. Evet, adamı adam öldürdü öyle. Ra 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 ra. What?
Ya ciddi misin sen? Allah'ım sen bana yardım et. Oğlum Bebra bak. Çekersen döverim seni Bebra. Bebra defol git Bebra. Bebra. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ya ne yapıyoruz bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu arada yayın açacağım. Lan abi vurma. Vurma ya, vurma. Arkadaş vurma ya. Evet, adam şanssız. Ben de şanssızım. Neye alkışlıyorsam artık. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, direkt ortaya baskın, ortaya baskın, ortaya baskın, ortaya baskın. Evet arkadaşlar, hemen şunları alalım. Hayır, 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 hayır. Biç, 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 biç. Ne yapıyorum ben ya? İyice kafayı yedim. Bir şey yemedim. Bir şey. Evet arkadaşlar, ben susayım en iyisi. Kafayı yedim çünkü. Sorry, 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 sorry. Çocuğu. Ama ben böyle iyice gideyim ya. Bir tane aklı başında insan gelmez ki maça yani. Aklı başında biri gelmiyor maçıma. Neden? Allah'ım neden? Adam 30 kupa daha kaybetti ya. Ben en iyisi karakteri değiştireyim. Ben en iyisi birazcık boğulayım. Boğ. Ben adam niye onu seçmiş ki yani o da anlamadım ki yani. O da bir iş yapmayacak mı yani? Bir 35 günde yapmayacak mıydın lan? Neyse arkadaşlar, bu garip sesle mi konuşayım artık videolarda yoksa normal sesle mi konuşayım, siz söyleyin lütfen. Çünkü arkadaşlar bilmiyorum ben. Arkadaşlar konuşayım. Neyse arkadaşlar. Daram. No, no, mega me, no, no, mega me. No, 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 no. Arma, abi yapma, abi, abi yapma, abi, abi yapma, abi, Yapma abi. Abi yapmayın. Abi yapmayın. Aha, ortaya koy. Abi öldüm ya. Tüküreyim. Bir kere de ölmesem şaşıracağım zaten. Lan ne saldırıyorsunuz lan? Ne saldırıyorsunuz oğlum? Ama ben niye şey yapıyorum Allah rızası için? Ben miyim orada savaşan? Aha adam almışım oley. Adam çal, adam çalma. Yüklerimi çalanı döverim. Gelme lan. Gelme üstüme gelme. Evet arkadaşlar. Lan adam var yine. Adam var. Adam nai. Adam nai. Adam nai müdatatni. Adaklay müdatatni. Evet arkadaşlar, bundan sonra adamlara adak mı desem yani bilmiyorum arkadaşlar. Adamlara adak demek ne ya? Ben kafayı yedim arkadaşlar. Adamlara adak diyecekmişim ya. İyice kafayı yedim. Neyse arkadaşlar, ben şuraya bir tane şey ayırıyorum. Evet, ulti kasıyorum. Aa, çok basit değil mi? Çok komik. Çok komik. Çok komik. Komik olmayanı dövermiş. Wii. Evet arkadaşlar, adamı öldürme challenge. Adam öldürme challenge. Adam öldürme challenge. Lan. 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 Lan Mike. Lan Mike ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Lan. Gitti. Fırladı. Fırladı gitti. <laughs> Beni şeylere bastı. <laughs> Abi gülmekten öleceğim. Ya gülmekten öleceğim. <laughs> Neden güldüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Hala videodayız. Ay abi çok komik. <laughs> Çok komikti. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar söz verdiğim gibi 1000 abone olduğumuzda 2 ay, 1000 abone olduktan 2 ay sonra arkadaşlar Brawl Pass çekilişi yapacağım. Gerçek Brawl Stars adamın internet gitti ya. Neyse bir tane aksesuar koyayım, ultimiz olsun. Ultisi de olsun bari oyuna gittiğinde. Ben neyse arkadaşlar. Deyin, duyun sesimizi. Bize bulaşmayın.
Kanala abone olup like atanların ve yorumlara katıldım yazanlar, pardon arkadaşlar, yanlış dedim. Kanala abone olmayı, abone olanlara arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atıp, pardon, videolara like atıp ondan sonra neydi? Ha, bildirimleri açanlara arkadaşlar yorumlara şey yazsın. Hepsini yaptım yazsın arkadaşlar. Ben onların isimlerini Brawl Pass çekilişi için alacağım arkadaşlar. Şimdi değil arkadaşlar. Brawl Pass çekilişi yapacağım zamanda isimlerini alacağım. Arkadaşlar iyi oynadık. Lan. Ayu. Ayu. Abi tam trolldü benim ultiler. Benim atışlar da tam troll abi. Benim troll olmayan bir şey yok. Abi çok komik. Bitiyor. Video bitiyor. Evet arkadaşlar, neyse. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like unutmayın. Bye bye.